Baba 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 totem koydu. Nereden koydu lan bunu? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hayır ya, darı geliyor arkalarından. Bir dakika, şöyle yapabilirsem. Şöyle yaparım. Allah'ım ya Rabbim.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün orman Vayne yapıyorum. Sağ olsunlar yardım ettiler, yoksa alamazdım. Direkt böyle atıyorum kırmızı maviye. Karşı ormancımız Lilia. Sıkıntı, uçacak kaçacak ama onun dışındaki karakterler çok bilindik ve güzeller. En azından abidik gubidik karakterler yok oyunda. Moruk maviyi böyle kayıtlaya kayıtlaya aldım bir şekilde. Çok canımız gitmedi. Bir tane pot içiyorum. Buradan gank atacağım çünkü. Evet, Gromp'u aldım şimdi. Darius önde, Darius'a gideceğim. Botla ilk kan. Of, süpersiniz be. Şimdi topu da indiriyorum. Anasını satayım. 3'te 3 yapıyoruz tüm koridorları. Bebeğim geldim. 1. Tamam. 2. Ölme, duvara attım. Of güzel. Öleceğim mi lan? Can çalan ha, adamsın. Hemen itelim burayı. Bakayım ışından var mı? Yok. Ellerimiz boş, dönüyoruz. Saldırısı lazım benim karaktere. Şöyle ayakkabı çekelim. Bir de bunu alıyorum. Çıkıyorum. Topa tekrar gank atıyorum. Geldim bebeğim. Sen nesin? 5 levelsin. Adam 6 level. Flash yok ama. Aha, aleti bastı. 2. 3'ü de koyduk. Geldi baba geldi. İtiyorum, merak et. Çok güzel ittim. Tamam, en azından senden uzaklaştı. Ölme lan. Ölme lan. Ölmezsin lan, ölmezsin. Bu saatten sonra gebermezsin. Süper. Bizim ürün devreye girdiği için çok fena vurduk. Hemen itelim tekrar koridoru. Ne varsa topla çıktı anasını satayım. Abi benim bota gitmem lazım. Karşı kırmızı çıktı. Buradakiler ne yapıyor? Oo, geberiyorlar. Tamam, oyun eşitlenir. Güzel. Ben şunu kırmızıyı çalayım. Olmadı mide yapabilirim. Baba Neeko hala botta. Ejder'e giriyorlar büyük ihtimal. Kardeşlerim. Dayanın. Ne oldu? Sylas onu kesti. Lux kesiyor. Okey. Aha. Benim eleman burada. Kardeş selamun aleyküm. Her şeyini kullandın. Polis sesi geldi lan. Gir lan duvara. Süpersin. 1, 2, 3. Güle güle. Tamam, çok temiz aldık bunu da. Oo, Lilia'cım bir de gelmiş. Bir dakika. Bu ne yapar? Kırmızısını. Aha, Darius da bana geliyormuş. Dur bakayım, bunlar kırmızısına çıkabilir. Gel. Gelmiyor. O zaman dönüyorum. Yapacak bir şey yok. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Tamam. Bir de tarayıcı alıyorum. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Şşş, görünmez olarak geldim. Selamun aleyküm. Sen bir duvara gir. 2. Lan dur. O benim hakkım. O benim hakkım. Tamam, uyuşturmayı çaktın ona, güzelsin. Burayı taradık, bir şey yoktur. Bakayım yukarı çıkarsam önünü kesebilirim onun. Nereye gittin lan? Ne ara gittin lan? Hop. Aha, sıçtım bacağına. E'yi attık yamuklamasına. Sonra kule bizde. 2. Onu aldım çağım. Bu kadar basit. Ölmem değil mi? Yok. Ama gelmişken kurbağayı çalabilir miyiz? Çok mu zorlama olur? Bence zorlama olur. Direkt tüyüyorum buradan. Oo, hayvana bak nasıl geliyor. Lan yürü git.
Gel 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 gel. Geleceğim mi kırmızıya? Aşağıdan geliyor. Burada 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 burada. Burada benim kayalarda. Bak geliyor. Ve beni arıyor. Beni arıyor, beni arıyor. 2 attım E'yi. Adamsın lan sen. O kadar hızlı tepki vereceğini bilmiyordum. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana. Çok güzel ulti attı ha. <clears throat> Yakalandım da bir şey çıkmaz. Şöyle canı fullleyelim. Evet, kutularınız var ve anahtarınız yok mu? Hesap.com.tr'den sadece bir anahtar parasını alabiliyorsunuz. Oyun içinden almaya kalkarsanız 160 RP alamıyorsunuz. Bakın direkt bildirime düştü. Bir saniye bile sürmedi. Ve Pulsar Ezreal'ı çıkartıyorum. Oo, bu da güzel. Türkiye ve tüm RP'lerinizi hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Tüm linkler açıklama bölümünde olacaktır. Ve onun dışında haftalık çekilişler var. Gelip bu şekilde tek tıkla katılabiliyorsunuz. Tüm linkler açıklama yorumda. Benim referansımda katılırsanız çok daha iyi olur. Çok teşekkür ederim. Bak bu Yasuo oyuncudur abi benim gözümde. Aşağıda bir şeyler oluyor. Şunu alıp hızlıca geliyorum oraya. Kızlar ne durumdasınız? Canı fullledim birazcık. Bir şuradan şuna vuralım. Sen bir duvara gir kardeş, çok konuşma. Hadi güle güle. <laughs> Uyuştum ama problem yok. Zaten görüş alanı şeyindeyim. Totem üstündeyim. Baba buradan kule altı yapılmaz. Ben bir döneyim, item bitireyim artık. Evet, ilk itemimiz mahvolmuş. İkinci item Guinsoo da olabilir, bu da olabilir ama bakıyorum hasar masar açısından bir Guinsoo yapacağım. Sonra Kraken, tam tersi söyledim. Abi şu Riven'la bir görüşelim mi? Bak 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 bak, bir. Şuradan görünmezliği aldım. Selamünaleyküm. Oha neyse, nasıl gördün beni? Nasıl gördün beni? Oynayacak bana. Oynadı bana. Hadi güle güle hayatım. Hiçbir şey yapamam. Bir WQ fulluyorum bu arada. Sabır sabır. Sabır sabır. <laughs> Zor abi, o taklını maklını kullanmışken tek bir şansım var. Beni korkutmaya çalıştı ama yemezler. Zalim oyun bozan sen de bu büyü de yalan. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan orada? Hemen desteği of. Dur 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 dur. Beni fark etmeden hemen gelmem lazım. Şöyle bir takla, tamam, çalı kurtarmayacak seni. 1 2 bay bay. Tekrar Q. Beni bir saniye geç görmesi ölümüne şey oldu şu an. Bir tane plate alayım şuradan. Lan barikatlar düştü, alamadık. Dönelim tekrar bir parça alalım. Bu arada bir duralım. Şu an telefondan ekranı tıklarsanız sol altta like butonu çıkıyor. Ona basarsanız sevinirim. Ve hala abone değilseniz abone olup yorum atabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ay ne oluyordu, ne oluyordu, ne oluyordu? Of. Ulan oğlum Ivan fena kastı ha. Ama Sylas da çok güzel kastı. Bir dakika, şimdi ikisinin kapışmasını izliyoruz. İzliyor muyuz? Şöyle bakıyorum, uzaktan izleyeceğim. Tamam. Zoom. Tamam, indirdim. Bana yine sövecek. Ben bir Draven'a gideyim. Neredesin lan? Neredesin lan? Dönmüş abi. Şimdi tekrar döndüm, Kraken'i bitirdim. Sırada Guinsoo var. Guinsoo'dan sonra zaten coşacak karakter, bir bota gidelim. Oyun orta aşamada karşı takım Lili hariç fena değil bence şu an. Aha. Aha. Yedim seni oğlum. Seni yedim oğlum. Oynayacak bana. Zung. Allah kahretsin. Sıkıntı yok.
Sıkıntı benim çünkü. Ananı. <laughs> Ah, Lux indirdim de. Ah be, hiç haberin yok. Ah oha. What is that? Neler oluyor orada? Neler oluyor? Şuradan bir eş geliyordu. Selamünaleyküm eşçim. Ulti at bakayım. Atamadım mı? Güle güle. Sen gel kanka. Sen gel kanka. Sen de gittin. Sen ne yapabileceksin derken taklayı attık. Bir takla daha, tamam bitti. Rün sağ olsun. Abi işte şuralarda devamı gelse penta. Bir şey diyeyim mi? Kurtu da bitirdim. Çok daha hızlıyım artık. Öl bebeğim. Şunları da alalım. Ne yapıyorsun orada? Sen gelsene. Hey, Allah aşkına. Üf. Zung. Ne oldu? Beni gördün. Beni gördün, bir elin ayağına dolaştı. Fark ettin mi? Şu an 3 vuruşta neredeyse adam kesiyorum. Şu an var ya felaket felaket. Ama Darius sıkıntı karşıda sanki birazcık. Onu da yaklaştırmayız, hayaleti olmazsa az önceki gibi derken içinden geçtiler burada. Kardeşlerim of. Öldürse işler çok daha fena bir yere giderdi. Buradan bir şey geliyor. Bak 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 bak. 2'yi vurduk. 3'ü atladık. Tekrar. Hop ultiyi de yemedik. 1, 2, 3. Sen de gel, sen de gel. Tut bunu tutacaktın. Onu değil abi. <laughs> Saat kaç para abi? Bana neye saat soruyorsun? Şive ona döndü bir anda. Ben nereden bileyim ben saat kaç? Şimdi şu 3K parayı harcayalım. Guinsoo bittikten sonra zaten çar oldu bitti oluyor. Sonraki item çok önemli. Hasar odaklı gideceğim. Bak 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 bak. Abi şu an sadece bana adam verin. Farm falan almıyorum. Orman falan dönmeyeceğim. Bak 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 bak. Sadece adam avlayacağım. Şimdi topa çıkıyorum. Şurayı bir tarayalım. Burada kırmızı var mı? Bir totem var burada sanki. Bir dakika. Ne oluyor? Beni görmüş olabilir. Şöyle görünmez gideyim. Selamünaleyküm. Gir duvara bebeğim. 2. Bay bay. Devam devam devam. Yok mu devamı? Aha. Geldi geldi geldi. Kendi ayağıyla geldi bana. Neredesin? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Adamı tıklayamadım bile üçüncüyü. Tıkladığımda geberdi adam. Bir assassin olarak karşıda. Dur lan dur. Aklımda o yoktu ama. Bu da olur. Gel. Gel. Gel ulan gel. Erkek sen çık karşıma. Erkek sen çık karşıma lan. Oha. Oha. O neydi lan? Ne vurdum lan ben sana? Şimdi iki tane eleman burada. Sonra Sylas'ı kovalıyorlar. Totem yoksa görünmez giderim. Adam beni görmeden ben şöyle gideyim baba. Vallahi adam bizi görmeden şöyle gidelim. Aşağıda Riven ne yapıyor bilmiyorum. Riven kaçtı mı geberdi mi? Nereye gitti o? Aha helalsin adamım. Bir tane vurayım. Bir tane vursam ölecek o adam. Bir tane lan. Tüh.
Şimdi kırmızımızı aldık, tekrar karşı ormana gidiyorum. Sylas da agresif birazcık, o da bayağı önde. Abi bize de bırakın. Aha. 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 Şöyle girdim artık beni kimse durduramaz abi. Sen bir ye. Allah kahretsin. Allah da kahretsin. Zoom. Ananı öldüm beyler. Net gittim net. Gitmeme şansım yok. Birazcık zaman kazandım ama yok. Okey. Her Vayne böyle E atar arkadaşlar. Ona çok takılmayalım. Arada oluyor. <laughs> Aha. Benim Darim gelmiş. Darim. Dari gel. Cristiano gel. Allah. Gidiyorduk. Aha. Full artı full oldum. Baba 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 totem koydu. Nereden koydu lan bunu? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hayır ya, Dari geliyor arkalarından. Bir dakika şöyle yapabilirsem. Şöyle yaparım. Allah'ım ya Rabbim. Dari'ye E atardım. Oynardım orayı. Dari kaçtı. Nautilus geldi. Anasını satayım, sikip gibi dojladım lan. Baba şuradan hemen canı fullledik. Aa, Riven'a bak. Hello bebeğim, süpersin. Bir de ben duvara sokayım. Soktum duvara, geldi mi? Öldü öldü öldü. Öldü öldü. Oo, yanlışlıkla bunun da şeyini dojladım herhalde geri çıkarak. Üstten kapatacaktım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Anasını satayım, hemen geri kaçın. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Nasıl keseceğiz bunları? Moruk gerilerden gelirsem onu kesebilirim. Hello, geldim. Vallahi geldim. Baba senin de çok şansın yok. Güle güle diyoruz sana. Öl ulan. Vallahi öldürdük, güzel. Eş geldi şimdi. Eşe ne yapabileceğiz? Eşe 3 tane. <laughs> Eşe 3 tane vuracağız. Ne yapacağız? Baba şöyle görünmez olsam. Yok. Dari gel Dari. Cristiano gel. Tık. Tık. Tık tık. Yok gelmiyor. Aha geliyor. Sen bir git. Sen gel. Tekrar kaç. Kayıtla. Kayıtla. Vur. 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 Yapma be. Yapma be. Çok hızlı geliyor abi üstüme. Aha ayakkabı güçlendirelim. Abi pentalık maç ama doğru şartlar lazım. <clears throat> Oğlum oha be. Oğlum oha be. 5 kişi şu an bitti. Bir saniye. Bir saniye kardeşim, bekler misin? Seni bir yiyelim. Seni bir yiyelim. Kardeşim öl artık. Öl artık. Sen bir duvara gir. Sen de dur.
2'de 2'ye de aldık. 3'te 3 çaldım mı onu cidden? Onu çaldım mı cidden? Onu çaldın mı cidden lan? Niye pentamı çalıyorsun sen? Niye pentamı niye çalıyorsun? Ulan orada kıvrandım Darius'u keseceğim diye. İpne şey almış ya, baksan aldıklarına kritik vuruşumu engelliyor. Yapma be. Ulan bir candaydı var ya hepsi. Neyse çakma penta diyebilir miyiz? At ultini at. At, Dari geliyor Dari. Sen dur. Sen gelme aslanım. Come on. Evet arkadaşlar, çıkarken videoyu beğenir, abone olabilirsiniz. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşürüz, öpüyorum. Bay bay.